Hazreti Muhammed'in insanüstü olduğunu düşünmemelisiniz. Bir gün bir de baktım odun topluyor. Bırak ben yapayım dedim. Neden diye sordu. Sen Allah'ın peygamberisin. Yakışık almaz. Odun toplayamazsın dedim. Yüzüme şöyle bir baktı. Allah kendini öteki insanlardan üstün sananları sevmez diye mırıldandı. Uzandım, onu seyre koyuldum. Birdenbire durdu. Tüm heybetiyle dikildi. Yanıma geldi. Evet dedi. Ben Allah'ın peygamberiyim. Ama ben bile sonumun ne olacağını bilmiyorum.